Dersler konuşuyor sunumları ile Furkan, Abdullah, Buse, Metin, Muhammed, Bera ve Zümra. Huzurlarınızda arkadaşlarımız için güçlü bir alkış istiyoruz. Sizlerden iyi seyirler efendim.
Söyle mi ki biraz geri gidin, değil mi? İyi mi?
Yüksek sesle.
Şimdi bir dursun.
Furkan'cığım böyle gel. Gel gel gel.
Evet.
Şimdi
Metin. Hep beraber arkaya git.
Aslında bir kamera böyle profesyonel bir kamera ya.
Böyle olacağını bilmedim ki vallahi ben. Çok uzakmış. Tutsaymış iyi olurmuş yani.
Vallahi tutsaydık iyi olurdu. Ben fotoğraflarını çekmeye baksam, videoyu durdursam fotoğraf çekemiyorum.
Benim adım Türkçedir.
Videodan çekeriz.
Yardımcıyım her derse. Herkes okuyup yazar, eğer beni severse. Hayat bilgisiyim ben, kazanır beni seven, çalışıp çabalarsa bilgi alır her şeyden. Ben matematiğim sayılardır, temelim düşünüp hesaplama öğrenir.
Benim adım da resim, doğayı sevdiririm, duyguyu düşünceyi renklerle veririm.
Şarkılar, türkülerle zihninizi açarım, iyi, güzel, yararlı, görme gücü saçarım. Mutluluğu, sağlığı isteyen beni sever, oyunları, sporu çalış, çok iyi becer.
Bir bütünüz hepimiz, sizleri çok severiz. Yararlı bilgilerle sizleri mutlu ederiz.
Yer almak istiyoruz. Sordum bir gün Ali'ye, huzurlarınızda Amine ve Muhammed Talha. Onların için bir alkış alalım lütfen.
Sen yine orada çek istersen.
Orta daha iyi.
İki yuva sardım bir gün araya yok mu senin bir yuvan vızıldayıp gösterdi. Bana bir koca kovan.
Dönüp sordum serçeye, ya seninki nerede, çift çift dedi. Benimki dağ üstünde tepede.
Annem bana akşam öğütler veriyordu, güzel güzel dinledi, bana şöyle diyor.
Senin yuvan ikidir, biri okul, biri ev, kıymetini iyi bil, onları çok çok sev.
Ne bitti? Şiir bitmiş. O zaman selam verelim.